Büyükçekmece'deki Kültür Parkı'nın içinde yer alan cami 1567'de Sokullu Mehmet Paşa tarafından Mimar Sinan'a yaptırılır. Kanuni Sultan Süleyman Köprüsü'ne yakın olduğu için Köprübaşı Cami olarak da bilinir. Caminin avlu duvar üzerinde bulunan minaresi çok güzel. Caminin minaresi tek parça taşın oyulmasıyla yapılmış. Bu özelliğiyle Türkiye'de tek. Dünyada bir başka benzeri sadece Mısır'da bulunmaktadır. Minarenin şerefesi yok ama sütunlarla yükseltilmiş, geometrik desenlerle süslenmiş muhteşem bir köşkü var. Dışarıdan merdivenler ile çıkılıyor. Hala bu köşkte ezan okunuyor. Hemen karşısında dönemin en büyük konaklama merkezi olan Kurşunlu Han var. Bu kervansaray savaşa giden ordunun ilk menziliydi ve batıya gidenlerin ya da oradan gelenlerin ilk konaklama alanıydı. Muhteşem kervansarayı, dünyanın sayılı minaresinden birine sahip olan camisi ve zarif bir çeşmesiyle Büyükçekmece çok güzel. Mutlaka gelmelisin. Detaylar YouTube kanalımda.